Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber neden mezuna kaldığını açıklıyorum. Öncelikle bu senin birinci mezunun mu yoksa ikinci mezunun mu yoksa üçüncü mezunun mu bilmiyorum ama genel olarak aynı sebeplerden bunlar ortaya çıktığı için de sizlere böyle bir video çekmek istedim. Daha önceden yüzlerce kere bahsettiğimiz şeyler aslında bunlar biraz ama biraz daha bastıra bastıra bunlardan biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla mezuna kalan oldu yeniden. Her sene olduğu gibi yine çok fazla mezuna kalan oldu. Ve bunların hepsinin tüm öğrencilerin tüm mezunu senin de büyük ihtimalle hep aynı sebep oluyor. Ya konuya çok iyi çalışmıyorsunuz ve konuyu öğrendiğinizi sanıp aslında konuyu hiçbir şekilde öğrenmemişsiniz. Testini çözmüyorsunuz gidip onun. Testini çözmediğiniz için de soru tiplerini hiç görmüyorsunuz. O soru tiplerini hiç görmeyince sınavda karşınıza çıkınca diyorsun ki bu nasıl soru? Ben konu altında böyle bir şey görmedim diyorsun. Dersin tabi. Bu bir tip. İkinci tip hiçbir şekilde deneme çözmemiş olan. Yani denemenin önemini milyon kere bastıra bastıra söyledik. Biz her öğrencimize sürekli olarak deneme çözmesinin gerektiğini söylüyoruz ki ProKoç Akademi'de deneme üretiyoruz artık. Yani deneme üretip öğrencilere veriyoruz ki artık deneme çözün diye. Bu da başka bir tipti. Üçüncü tipte tabii ki hani insanların çok fazla hayatlarında dönen dolaşan olaylar oluyor ve bu olaylardan dolayı da insanlar kendini hiçbir şekilde motive hissedemiyor. Motive hissedemeyince de çalışmıyorlar ve çalışmayıp diyorlar ki seneye ben hallederim diyorlar. Şimdi üçüncü tipten başlamak istiyorum öncelikle arkadaşlar. Diğer tipe sonra geçelim. Üçüncü tipteki mezuna kalan arkadaşlar aslında evet hayatınızda çok kötü şeyler olabilir. Bunların seviyesini ben bilemem. Ama çok fazlasını gördüm yani. Hani bayağı bir insanın hani hayatlarına dönen dolaşan bir sürü kötü olay oldu. Bu sınav senelerinde olması çok kötü bir şans değildim artık. Tabii herhangi bir zaman olsa da yine kötü olur böyle şeyler ama yine de sınav senesi olması biraz daha üzebiliyor. Bir öğrencimizde şunu görmüştüm mesela. YKS 2023'e girerken 12. sınıftı. YKS 2024'e girerken de mezun senesiydi. Şu an yeniden mezun. Neden? Çünkü YKS 2023'e girerken o sene başına belli olaylar geldi. Belli kötü olaylar geldi ve bu olaylar silsilesi boyunca sene boyunca hiç çalışmadı. Ve senenin ortasında artık mezun kararı aldı. Bu mezun kararını önlemeye çalışsak da engel olamadık. Dedi ki ben mezuna kalmaya çoktan karar verdim artık. Hiç istemiyorum çalışmak. Çok kötü bir durumdayım. Okey. Hiçbir şey diyemeyiz buna. Hiçbir şey zorlayamayız. YKS 2024'e girerken mezun senesinde de yine geldi ve ben bu sene gerçekten çalışıyorum dedi. Bu sene hiçbir sıkıntım yok. Hepsine başlayacağım dedi ve yine başına kötü olaylar geldi. Bu kötü olayların seviyeleri herkes için değişebilir ama arkadaşlar her zaman insanların başına kötü olaylar gelir. Bunun seviyesini artık bilemem. Yine söylüyorum ama arkadaşlar kötü olaylar başınıza gelmesi demek sizin hayalinizdeki üniversite, hayalinizdeki bölüme yerleşmenize tamamen engel olmamalı.
Bunu çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Sürekli olarak arkadaşlar bunu disipline edinmeniz gerekiyor. Motivasyonunuz bozulabilir. Tabii ki de hayatınızda yaşadığınız şeyler sizin motivasyonunuzu bozar. Benim de bozardı yani. Benim de bir senem bozdu. Ben abi sınav senesine girerken benim apandisim patladı mesela. Apandisim patladı, ben yatalak kaldım yani. Hani böyle durumlar yaşanabiliyor. Böyle durumlar yaşandıkça da hani yaşanabiliyor. Devamlı gelebiliyor. Sürekli olarak bunlar yaşanabiliyor. Bu durumları en iyi şekilde atlatmak tamamen sizin elinizde. Mesela ben yatalak kaldığımda 2 hafta boyunca yatakta yattığım zaman da yatakta izledim yani. Yatakta izledim şeyimi, bilgisayarımı açtım, videomu izledim, soru çözemedim. Çünkü oturmak gerekiyordu yani. Çok zor bir durumdu. Ama en azından bir şeyler yaptım. Yine hani kendi lehime çevirmeye çalıştığım durumu. Bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor artık. Çünkü hani 2 sene ard arda hiçbir şekilde çalışmayıp sınava giren bir öğrenci gördükten sonra bu uyarıyı yapmam gerekiyordu. Hani lütfen arkadaşlar bu senede eğer ki sen mesela geçen sene böyle bir şey yaşadıysan, önceki senesinde böyle bir şey yaşadıysan lütfen bu artık senin moralini bozmasın, kendi disiplinini ortaya koy. Çünkü her sene olacak şeyler var. Her sene bir şeyler olacak. Belki bu sene de 3. Dünya Savaşı çıkar. Hiçbir fikrimiz yok yani. Diğer öğrenci tiplerine geçelim. Öncelikle arkadaşlar deneme çözmeyenler. Lütfen artık arkadaşlar bakın. Konu çalışmak, yani rekabet çok fazla arttı. Çok fazla öğrenci var. Bakın hani artık öğrenciler ProKoç Akademi'den koçluk alıyor, kamp alıyor. Yani çok fazla bir şekilde arttı rekabet. Biliyorsunuz hani çok üst düzey şeyler oluyor artık yani belli yerlerde. Neyse arkadaşlar hani lütfen deneme çözmeden hani konu anlatımı izleyerek ya da konu anlatımını bir yerden öğrenerek daha sonrasında test çözmek artık yetmiyor. Evet, çok eskiden belki 2015'te 2016'da sınava girseydim belki bir yetebilirdi. Ama artık arkadaşlar 3 milyondan fazla insan giriyor sınava. Ve bu insan arasında senin ortaya çıkman gerekiyor. Evet, konu anlatımını öğrenebilirsin. Tüm derslerin konu anlatımlarını izleyip tüm derslerin konularını öğrenebilirsin. Daha sonrasında bunları hepsinin testini birkaç tane soru bankasından bitirebilirsin. Bu yine de yetmez. Denemeleri de çözmen gerekiyor ve çok fazla çözmen gerekiyor. Çünkü artık görüp görebileceğin tüm soru tiplerini görebil ki ya bak TYT'de 120 soru çıkıyor, AYT'de senin çözeceğin soru 80. Bu kadar soru içerisinde senin tüm soru tiplerini görmen gerekiyor yani. 120 tane sorudan zaten 110 tanesi yaklaşık olarak yani senin daha önceden yayınlarda, belli kitaplarda gördüğün sorular zaten. Hani bu soruların hepsini çözersen ve gerçekten denemeleri de çözersen bundan sonrasında sen o denemeleri çözdükten sonra gerçekten de karşına aynı tip soru çıkacak. 120 sorudan en az 110 tanesi, 80 sorudan en az 70 tanesi senin karşına yeniden çıkacak. Bunları iyi bir şekilde öğrenirsen ve denemelerde de bunları not alıp daha sonrasında bunu kesiyor musun artık fotoğrafını çekiyorsun. ProKoç Akademi'nin kendi panelinde soru kütüphanesine mi atıyorsun artık bilemem. Ama lütfen arkadaşlar bunu artık başlayın. Geri kalan zaten 10 tane soruyu da çözebilen gerçekten harbi derece yapıyor yani. Hani ilk bine kesin giriyor falan.
Hani onda da gözün varsa ona da çalışırsın zaten. O da artık sana kalmış biraz ama hani ben sana 110 tane soruyu söylüyorum. Denemeyi çöz, soruyu çöz, denemeyi çözmen aşırı önemli diyorum. Okey. En sonunda mezuna kalma sebebin olarak da konuyu gerçekten öğrenemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bazılarınız, bazı mezuna kalan öğrenciler konuyu öğrendim sanıyor gerçekten sadece. Yani mesela sen TYT fizikte optik konusunu, bak optik konusunu ben sınava girene kadar o kadar çok çalıştım ki bak ben optik konusunun videosu var lise bu kanalda optik konusunun 26 dakikada optik anlattığım bir video var. 26 dakikada sadece bir özet o. Bak sadece bir özet o. Tamamen konuların derinlemesini sana anlatamıyorum orada. Optik konusu dediğimiz mesela örnek veriyorum yani uzun süreçler sonucunda öğrenebileceğin bir şey. Yani aylarını verebilirsin ona. Anlamayabilirsin optik konusunu. Ya gerçekten zor konular çok fazla var. Bu konuların hepsini anlamak gerçekten zor. Ve eğer ki sen diyorsan böyle optik konusunu ben bir hafta çalıştım, map'ten okudum, şeyden kodunu çözdüm, tüm taktikleri biliyorum falan hepsini hallettim. Yani yalan dolansın sen. Ya böyle bir şey yok abi. Sen çok fazla zaman vermen gerekiyor ona. Şu andan itibaren başlıyorsan zaten helal olsun. Bu konuları öğreniyorsan da mükemmelsin. Okey. Ama yani yeterince zaman vermeyip ben bunu öğrendim, testlerini çözdüm, okey yeterli diyemezsin. Sen testlerini çözdükten sonra o konu hakkındaki son çözdüğün 5 testte de hiçbir şekilde yanlışın yok mu? Ve bu zor bir kaynak mıydı? Gerçekten de bu son 5 testte mesela yanlışın çıkmadıysa zor bir kaynakta okey. Sen bu konuyu gerçekten öğrenmişsin. Ama senin o kaynakta bir tane kaynak vardı. Kolay orta seviye bir kaynaktı. O kaynaktan tüm testleri çözdün. Okey yeterli. Yani bu kadar test koydular adamlar. Yayın bu kadar test koyduysa hepsini çözdüysen tamam yeterli anlamışsındır diyemezsin bunu. Böyle bir durum yok. Lütfen çok fazla soruyu çözmeye çalışın ve zor kaynaklardan gerçekten de yanlışın çıkmamaya başladığında sen bu konuyu öğrendiğini düşünebilirsin artık. Bu seviyeye geldik çünkü artık yks 2025 harbiden sıkıntı bir sınav olacak. Lütfen bu mezuna kalan arkadaşlar da bu hataları bu sene yapmasın. Çünkü bu hataları yapanlar kaybediyor. Bu hataları yapmayanlar gerçekten de istediği yerlere yerleşebiliyorlar. Bu sene de bunları yapmaman dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.